Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Rocket League oynuyoruz.
Bu arada ilk tura yetişemedik. İkinci şans oynuyoruz.
Evet. Niye yetişemedik?
Fall Guys'tan dolayı.
Evet.
Ya nasıl bir...
Fall Guys ya ne oluyor? Biz paslanmışız. Arkadaşlar bir haftadır hiç Rocket League oynamıyoruz.
Ya
Full Fall Guys oynuyoruz.
çünkü Fall Guys bir sarmaya başladı.
Evet.
Bu arada gelmesini istiyorsanız video yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. O zaman ünlü YouTuber'lar gibi konuşayım. Bu videoya beş like gelirse Fall Guys videosu geliyor. Hayır.
Bu arada kale boş kaldı.
Evet, biz hiç kaledeyim bataktayım falan demedik.
Tamam, o topa vurmadım ya, adam bana vurdu. Yoktu sen kaledesin değil mi?
Evet evet. Biraz defansa açıldım. Tamam, şu an kaledeyim.
Çünkü ben... Hadi.
Oo, adamla birlikte mükemmel yolladık. Hayır.
Ya adam da tuttu.
Hayır.
Kale boş.
Hayır hayır hayır.
Hayır çok pis.
Hayır, dokunuyordum. Hayır.
Ya nasıl döndürdü? Bir daha ikinci şans ya. Ya çok fena döndürdü. Yoksa yenmemiz lazım hadi.
Evet, yenelim şunu. Hem zaten ikinci şans yani. Daha başka yok. Kaybedersek bitiyor. Oha, doksan. Hayır ya, adam gibi doksana atıyorum. Bana bak.
Ya ben girdi gibi göründü bence.
Ya o kadar adam gibi doksana attım. Bana bak ya.
Yoksa dikkat. Helal.
Adamlar Türk mü? He yok. Değilmiş. Türk bayrakları var gibi sandım.
Bekledim. Çeviremedi de çevir.
Gol mü? Hayır. Bu ne? Hep topu önümüzden çekiyorlar.
Ya nasıl bir çalımcılar?
Ya tam en sevdiğim hareketi yapacaktım. Nitrom yoktu. Şu an yaptım.
Dokunamadı.
Hadi gol mü? Yes. Tamam, bir gol daha atmamız lazım.
Hadi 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 hadi.
İki buçuk saniyede gol atılır mı atılır.
Tamam ben gıdımlıyor.
Tamam, ben saklayayım. Hayır.
Ya nasıl? Ya ben vuracaktım, adam vurdu. Ya of ya.
Ya.
Ya çok bana attılar ya. Yok da ataktayım, gıdım gel.
Tamam.
Ya dokunamadı. Evet. Ya yüzü nasıl oradan dokunup alıyor?
Hayır, onda dokunmasın.
Tam girmez o. Ya şu şansa bak ya. Ya üç bir ya of.
Ya bu ne, adamlar geçit vermiyor direkt.
Ya bu nasıl bir şey ya? Şans ya her şeyleri. Yani orada direkt oldu, adamların şanssızlığı var diyorsunuz da ya, dersiniz yani ekranların başındakiler öyle düşünür büyük ihtimal. Ama yani öyle değil. Yani o pozisyonda birazcık şanssızlık yaşayabilirler. Ama diğer tüm pozisyonlarda şanslılar.
Onu dokunmasın bari ya. Yeter.
Tamam vur. Full atak yapalım Göktuğ.
Evet, zaten başka çözüm yok.
Ben de gol.
Gol.
Yes. Hadi hadi hadi.
otuz dokuz saniyede bir gol atılır mı?
otuz dokuz saniye.
Atılmaz. Ballı olursa katılır.
Yani zor.
Evet, ballı olmamış da yüzde sıfır nokta sıfır sıfır bir ihtimal.
Ataktayım ben. Sen gıdım gel.
Tamam.
Dikkat. Adam geliyor vuracak. Vuramadı.
Ben vurdum. Orta açıyorum.
İçeriği yardırıyorum ama vurmuyor.
Hayır ya, adam içeri gelmeden vurdu direkt.
Hadi.
Hadi.
Ya. Falsosunu gördün mü? Çok falso.
Gördüm. Tam kamerasında olmamama rağmen gördüm yani.
Ay.
Yok yok, kaybettik ya.
Ay bir tane daha yeriz hatta. Ha, bir tane daha yeriz.
Çok saçmaydı ya.
Bence bir tane de rekabetçi şey yapalım.
Bence de çok kısa olacak video. altı dakika olmuş yani ikimizden. O neydi ya?
Bittiği gibi çıkardı değil mi? Hiç adamın falan maçı falan hiç şey.
Evet. Bağlantı <laughs> koptu. Rocket League dedi rezil oldunuz ya bir gidin dedi.
Ha.
Bak cidden ona benzedi, rezil oldunuz bir gidin ya.
Maç sonunda adamları izlemeyin bari. O kadar ısırdınız seni.
Evet, rezil olduk. Arkadaşlar şöyle bir iddia koyuyorum. Rekabetçiyi yenersek e, bir tane çaylak kupası açıyorum.
Tamam ben de. Ben de açayım.
Tamam, iddiamızı koyduk arkadaşlar. Kazanırsak çaylak kupası açıyoruz.
Evet. Kaybedersek ne yapalım?
Kaybedersek iki tane çaylak kupası açalım. <laughs>
Abi bizim için ceza olur arkadaşlar. Zaten biz biriktirmeye çalışıyoruz. Belki
Evet, aslında biz niye kazandığımızda çaylak kupası açıyoruz? Error kaç? altmış dört mü?
evet. Kazanırsak çaylak kupası açmayalım o zaman. Kaybedersek iki tane çaylak kupası açalım.
Evet, ceza olsun. Aslında böyle...
Uzatmalarla, uzatmalarla kazanırsak ya da kaybedersek bir tane açalım.
Tamam. Aslında böyle video serisi yapalım mı? Herkes yorumda yazsın. Kazanırsanız şunu yapın, kaybederseniz şunu yapın.
Evet, olabilir aslında.
Çok güzel olur da. Rocket League için de cezalar. Arkadaşlar kafanıza yumurta kurup, kırıp falan demeyin.
Yani Rocket League içinde hemen hemen biliyorsun sen ne yaptın.
Mesela e, kutu açmak olabilir. Aslında kutuları da açtık biz, biriktirmiyoruz.
Mesela biriktir diyebilirsiniz. Beş tane özel kutu biriktir falan diyebilirsiniz. Şey olabilir.
Evet.
Üç maç gol patlamasız oyna.
Şey, şey olabilir. Bir turnuvada be, benle oyna.
Ya o çok ceza olmaz da.
Aynen.
O adamın gol.
Oo, bunu istiyoruz. Hayalimizdeki gol patlaması.
Evet.
Bu sezonun turnuva gol patlaması işte. Adam çok iyi oynuyor bu arada. Biz, biz net kaybettik.
Olsun olsun.
O nasıl bir gol atma şekli yani, ilk defa görüyorum böyle gol atanı. Çok değişik attı. Ortamda kalmadı ya, vuracaktım ne güzel.
Vurur. Ya dokunulmasaydı çok iyiydi. Helal.
Orta açtım.
Dokunulmasaydı çok iyi.
Yes.
Yes.
Arkadaşlar beraber acaba ceza yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Arkadan gol.
Ya ben bilardo yapmışım sana.
Evet aslında. Ama sadece rakibe çarptırıp yapınca oluyor galiba.
Evet ama bir ara sanki golü sana vermişti, bilardoyu bana vermişti.
Ha evet, öyle de yapmıştı. Bir ara birimize arkadan gol, birbirimize gol mü vermişti? Öyle bir şey olmuştu galiba.
Evet, öyle. Birimize arkadan gol, birimize gol.
Ya bu ne? Topa dokunamıyorsun. Kaç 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 kaç.
Hayır ya.
Yok artık LeBron James. Adama bakın arkadaşlar, nerede atıyor ya? Bu bizim seviyemizde bir yerde. Biz daha çaylak kupasında birinci turda eğleniyoruz. Biz botuz arkadaşlar.
Ay sonunda rezil oldunuz, çıkın gidin demezse bakarız. Gümüşüm falan diye.
Evet yani arkadaşlar biz botuz. Niye bize böyle adamlar veriyor? Ya biz balsızız. Biz bot değiliz. Biz balsızız.
Ya baksana ya. Üstüne bir daha direkt vurdum. Sen attın direkt, bir daha direkt attım.
O zaten sürekli oluyor. Hiç nadir bir şey değil yani o bizde.
Yani bizim için çok normal bir şey.
Benim L iki tuşuma ne oluyor ya?
Helal. Helal.
Ya bak adam akıllı top sürüyorum. Atağa kadar geliyorum. Ama biz balsızız arkadaşlar. Bal yok bizde. Bize de bal olmayan adam akıllı adamlar verseler adam gibi rekabetçi ve atarız.
Ya diyorum zıplamıyor ya.
Önceden ne güzel eğlenerek oynuyorduk ya.
Hayır. Hı. Ali neredeyse tuşu başa vuruyorduk.
Abi. Hayır.
Hayır, ortaya çevirdim. Oh. Aa, adamda benim eski nitrom var ama bayağı eski. En sevdiğim hareketi yapamadım ya. O değil çünkü o tam. Tam öyle bir şey değil diyelim. Önceki videoları izleyenler yani bilir benim en sevdiğim hareketi. Gol olsun, bu gol olsun.
Hadi. Gol.
Oh be, sonunda bir bal geldi. iki iki.
Olur Tsubasa.
Ne oluyor? Arkadaşlar bu arada uzatmaya gidip kazanırsak veya kaybedersek de açıyoruz bir tane. Hadi.
Hadi.
Hayır, gelmediler ya. Adam akıllı vursaydım keşke.
Şöyle giderim ama sekmedi.
Ortaya çevirdim de hiç kimse yok. Ya ben nasıl dokunamadım ona?
Tamam, gol olmadı. Dokunamaz. Dokunamaz. Hayır.
Ya adam bana öyle bir çarptı ki uçtum.
Helal. Gol. Ya hayır.
Ya yeter. Bu ne, hiç balımız yok. Ne oluyor ya? Hiç bal yok bizde. Uzatmalara kalacak galiba.
Evet, bir tane açacağız büyük ihtimal. Ama bunu yemeyelim ya. Bu, bunu yemeyelim.
Evet.
Hadi. Yok bırak.
Hayır. Çok kötü dokundum. Hadi gol mü?
Hayır.
Hayır. Bir de yemeyelim.
Evet, uzatmalara kaldı. Olsun, yemeyelim.
Arkadaşlar şu an uzatma. Şu an kazansak da kaybetsek de bir tane açıyoruz. Çünkü uzatmalardayız.
Ama biz yine şey yapmaya çalışalım.
Ya
Adam yapmayalım.
ya Fall Guys'taki şey gibi. Sonuncuyuz. Bitirsek de bir şey olmayacak. Hadi. Adam hayatının en kötü fake'ini atmış olabilir ama adam kurtardı.
Yes.
Çok, çok sert vurdum. O neydi?
Çok hızlıca geldim içeri. Şu an içeri gelirse çok iyi olur.
Ali adamlar hiçbir şey yapamıyor.
Ya çok yamuk geldi ya.
Hayır, adam yamuklaştırdı onu.
Helal.
Orta açabilir Berat. Açtım ama adam dokundu anında ya.
Hayır.
Hayır, yanlışlıkla öne doğru orta, orta açtım diyorum.
Bravo.
Öne doğru röveşata çektim.
Dokunamam.
Oha!
Dokundum.
Bu nasıl bir maç ya? Çekişmeli.
Yoksa sana vurdurtacağım. Ya hayır, hayır, hayır.
Hayır. İnşallah ayarladığım gibi olur. Oh tamam, ayarladığım gibi oldu. Bayağı ayarladığım gibi oldu. Bayağı ayarladığım gibi oldu. Uzak gol falan filan her şeyi verdi. Bu da hala bir şeyler vermeye devam ediyor.
Bu arada arkadaşlar.
M V P, galibiyet, hat-trick, uzak gol.
Aa, küme oldum.
Gümüş, gümüş bir küme iki ya. Evet arkadaşlar, şimdi e, uzatmada bitirdiğimiz için, bitirdiğimiz diyorum. Uzatmada kazandığımız için yine de şey açıyoruz.
Yani kazansak da şimdi
Abi bir T B N T etkinliğinde bir şey var. Hmm. İyi mi arkadaşlar? Bence iyi değil ya o kadar. Benimki daha iyi.
de geldi.
Veya alacağım ben bunu.
Yoksa benim şu an kullandığım mı yoksa onun bıçaklı hali mi?
Dur ben şu an onları, onları aldım.
Bıçaklı hali mi yoksa şu an kullandığım mı?
Bence bıçaklı Ali. Şu Leonardo yani. Mavi ya. Pizza Time diye ünvan verdi ama bizde turnuva kazandığı ünvanı var. Değiştiremeyiz. Şimdi o zaman abi saniye ne var? Aa stage açılmış.
Aa, süper.
Ali özel kutu, özel kutu.
Bana da. Şimdi aç diyelim.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu kutuyu açıyorum. Şaka şaka.
Aç şimdi sen. İlk sen aç.
Evet. Deluxe, Deluxe.
Ne güzel mi? Kötü ya. Bak bir tane boyama geldi. Arabayı yağmur yağmış gibi gösteriyor.
Ha. Tamam, ben de açıyorum.
O kadar beğenmedim. O zaman arkadaşlar ben bir cezamızı yapalım.
Açıyorum.
Ali'yi bekleyelim ama.
Deluxe geldi bana da. Evet, Deluxe tekerlek geldi.
Ali'ye delik geldi. Ali'ye de delik tekerlek gelmiş.
Fortnite'da kullanıyorum.
Ben o zaman çaylak kupasını açıyoruz.
Tamam, sen aç.
Açtım. Deluxe tekerlek! Vallahi deluxe tekerlek! Vallahi deluxe tekerlek! Yes!
Deluxe hangi tekerlek? Dur bir bakayım.
Fish ip diye bir şey. Beğendim ama altın gibi bir şey bu.
Ha, onun şeyi var. Onun egzotik hali var ama daha güzel egzotik tabii ki.
Boyalışı geldi herhalde. Galip diyor.
Ben de açıyorum.
Arkadaşlar ceza değil ödül oldu. Çok teşekkür ederiz. O neredeymiş?
Bana ceza oldu.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bayağı yaklaşmışız gol patlamasına falan.
Sportif tekerlek.
Ali bir şey diyeceğim. Egzotiği de o kadar farklı değil ki. Sadece egzotiği hareketli. Ben bunu kullanırım. Güzel. Tamam sana ne geldi Ali?
Bana sportif çıkartma. Çok normal benim.
Ha bek yani bir takas falan bakalım. İthal, ithal takası yapabiliyorum. İthal takası yapa- yapabiliyorum.
Ben de bir takaslarıma bakayım.
Bir şey diyeceğim. Aga be, yıllar boyunca kullandığım arabamı istiyor. yüz elli iki galibiyetim var bu, ara- bu arabayla.
Ben hiçbir takas makas yapamıyorum. Ama
Arkadaşlar hazır mısınız?
olursa, bir tane egzotiğim olursa temel öğelerden, turnuva öğeleri değil. Bir tane şeyim olursa egzotik kara borsa açabiliyorum.
Ee, iyi. Arkadaşlar şimdi dört tane gereksiz kullanmadığım şey ve bir tane yıllık arabam. Kabul edeyim mi? Hmm.
Bence etme ya. İthal ne gelebilir ki?
Ama şöyle bir şey var. Yıllık arabamı da kullanmıyorum.
Ha. E, kullanmıyorsan kim?
Bir saniye egzo... Ali bunu, bunu yaparsam ve takas edilebilir ithal gelirse egzotik de yapabiliyorum.
Bence yap. Ben kullanmıyorsan kimse görmüyor o yıllık olduğunu.
Üstüne geldi de galibiyetler yerinde yüz elli iki yazıyor da şimdi gözükmeyecek, kabul et.
Oha! Oha!
Ne geldi?
Ali nasıl? Nasıl yedi arabam?
Görmüyorum ki.
Baksana.
Oo.
Egzotik takası yapayım mı ya? Ya yapamıyorum zaten. Takası edilebilir gelmemiş. Arkadaşlar şimdi ceza değil ödül oldu bize.
Bana olmadı. Bana hiç ödül olmadı.
Bu sefer, bu sefer ballıydık. Bak bu sefer ben ballıydım. Çaylak kupasından deliş tekerlek çıkardım. Ondan sonra
Ya arkadaşlar ben bir tane daha açacağım. Bana bir hırs geldi. Ben bir çaylak kupası daha açıyorum.
Ali bir şey diyeceğim. Zaten altı olan, olan da çok var.
Yani açtım.
Ali bir şey diyeceğim. Baş, başka video mu yapsak böyle?
İthal roket desteği. İthal roket desteği. İyi ki açtım.
Dur.
İthal roket desteği hem de rengarenk.
Şaka!
Gerçek.
Ali bir şey diyeceğim. İki tane daha atlasaymış gol patlaması geliyormuş sana.
Oh, çok iyi oldu.
Ali full atacağım. Hepsinden atacağım. Bir şey var, bir şey var. <laughs> Hepsinden atacağım. Tüm para veririm, tüm para veririm. Bana bir şey var, bana bir şey var. Tüm paramı ver.
Arkadaşlar bende bu vardı ama yeşili vardı. Artık rengarengi geldi.
Al tüm paramı al, tüm paramı al.
Şimdi
Bana güzel bir şey var, bana güzel bir şey var. Yes! Yes! Oyuncu marşı. Oyuncu marşı ama telifli olduğu için çalmıyor. Neyse şimdi kullan. Sonuncusu o. Ali on tane, on tane sportif tekerleğim oldu.
tabii ki de rengi.
Ama bir tane de güzel bir oyuncu marşım oldu.
Ben bir tane daha açacağım ya. Çok iyi,
Özel turnuva işi yapabiliyorum. Özel turnuva işi yapabiliyorum.
çok iyi şeyler geliyor arkadaşlar. Ben bir tane daha açıyorum.
Arkadaşlar video kutu açılımına döndü.
Ya yine çıkartmanın aynı rengi geldi.
Bu arada bir video kutu açılımına döndü.
Arkadaşlar ilk açtım. Ne geldi? Kötü geldi. Sonra açtım. İyi geldi. Şimdi kötü geldi. Yani iyi gelecek.
Şimdi arkadaşlar özelliğe takasımı yapıyorum turnuva.
Arkadaşlar lütfen animasyonunu çıkartma. Ben çok zekiyim. Ben çok zekiyim.
Ali. Ali ne oldu biliyor musun? Aynı oyuncu marşı bir kez daha geldi.
<laughs> Bende de aynı şey.
<laughs> Bak biri takastan biri de kutudan. Biri takastan geldi biri kutudan.
Bir baksana.
Dur bir.
Göktuğ bir baksana benim animasyonu çıkartmama. Çok güzel.
Bir saniye bir. Mesela şöyle. Oo. Ben animasyon kartımı değiştirsem mi ya?
Açacağım. Açacağım bir kötü bir şey gelecek.
Evet, sportif tekerlek geldi. Şimdi açacağım, çok güzel bir şey gelecek.
Ali bir şey diyeceğim.
Açtım.
Ben turnuva kredilerimi bitirdim.
Aynı tekerleğin aynısı geldi. Ben de bitireceğim.
Bitir bitir.
Aynı animasyonu çıkartma geldi.
Ali! Bak sana
Çok güzel, hepsi hem de renksiz. Rengarenk, rengarenk.
renk değil mi?
Yeah.
Ali sen niye bu kadar ballısın? Ben ballıyım dedim. Ali bak sana animasyon çıkartma geldi ya. Bak iki tık daha atlasaymış gol patlaması geliyormuş sana. Dur ben
Bakın arkadaşlar. Şimdi ne geldiğini sayıyorum güzel olarak. Animasyonu çıkartmadan iki tane geldi. Roket desteğinin yeşili vardı. Rengarengi geldi. Bizim de yeşili vardı. Rengarengi geldi. Bir tek gol patlaması gelmedi.
Ali sa- sana uyumlu bir animasyon çıkartma yaptım. Tam değil de ona benziyor.
Bu arada güzel.
Dur bir saniye.
Onu kullan.
Animasyon çıkartmalarımı puanlıyoruz. Bu var. Bu nasıl? On üzerinden kaç?
Takasda turnuva öğeleriyle egzotik var. Turnuva öğeleriyle egzotik var.
Ee, yap.
Ama bu animasyonunu çıkartmayı istiyor.
Ali egzotik diyor.
Değil mi?
Gol patlaması çıkabilir. Ha. E, animasyon çıkartma ne?
Harbi zaten var benim animasyon.
Egzotikten gol patlaması çıkıyor, çıkıyor. Animasyon çıkartmayı ne yapacaksın?
Hem benim animasyonu çıkartmam var. Şu an kullandığımın çok önemi yok. Kabul et dedim. Evet dedim. Hayır ya.
Ne geldi?
Ya egzotik tekerlek geldi.
İyi mi?
Yani
Bir kullansana.
kullanacağım ya.
Aa bu ben, bana da gelmişti. Takasa vermiştim. Ha yok bu değildi galiba. Hatırlamıyorum. Bir saniye ben de animasyon çıkartmamı değiştireceğim.
Aa, Rekto bana da o şey geldi. Özel oyuncu maaşı. Ama
If you like bir şey bir şey değil mi?
evet. Ama takastan geldi.
Ali bak animasyon çıkartmalarımı puanlıyorum. Bu bence on üzerinden beş. Bu on üzerinden dört. on üzerinden altı. on üzerinden yedi. Bu kazandı. Tamam arkadaşlar videoyu da bayağı uzattık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.